Yokmuş. Bir zaman ülkesini yöneten bir kral varmış. Bu kral bütün ülkeye karı koş gezmek için dağ tepe düz gitmiş. Her yeri gezmiş. Sonra tekrar saraya geldiğinde ayakları çok acımış. Bütün vezirlere her yerin padişahın istediği gibi her yeri deriyle kaplamalarını istemiş. Ama bu çok zahmetli bir işmiş. Bunun için çok para harcaması gerekiyormuş. Kralım, bütün yolları deriyle kaplatacağına deri, bir tane deriden kendine ayakkabı yapsana. Kralın da karısının söylediği bu çok hoşuna gitmiş. Kendine deriden bir ayakkabı yaptırmış. Altına bir not bırakmış. Dünya değiştiremezsiniz ama kendinizi değiştirebilirsiniz demiş.